Kıymetli dostlarım, son günlerde Osmaniye Belediyesi'nin İslahiye ile ilgili yaptığı açıklamalardan sonra Gaziantep'li bir takım milletvekillerinin, bürokratların ve e, belediyenin akıllarına İslahiye diye bir ilçe olduğunu gelmesiyle yaptığı açıklamalarla alakalı görüşlerimi size paylaşmak istiyorum. Yıllardır İslahiye halkı Gaziantep'le birlikte hareket etmek için bu kadar istekli, bu kadar mücadele vermesine rağmen sanki İslahiyeliler mülteciymiş, sanki İslahiyeliler dışarıdan gelmiş bir takım insanlarmış gibi her türlü zulme, her türlü iteklemeye, her türlü dışlanmaya, her türlü kaynaktan mahrum edilmeye, eğitimden, kaynaktan, ekonomiden mahrum edilmeye edilerek böyle dışlanmış bir halk olarak itildiler. Şimdi Gaziantep'li insanlar İslahiye'yi kaçıracaklarının korkusuyla bir anda İslahiye'yi sahiplenmeye başladılar. Ne kadar enteresan bir dönemde yaşıyoruz. Ne kadar ikiyüzlü insanlarla yaşıyoruz. Şu geliyor aklıma, yani siz bu kadar yıldır neredeydiniz arkadaş? Bakın bundan yüz yıl önce, hatta son otuz kırk yıldır böyle İslahiye ile Gaziantep'in ilerleyişine bakalım. Gaziantep büyükşehir olmadan önce İslahiye bir eğitim yuvası, İslahiye bir kültür yuvası, İslahiye ekonominin yuvası. Amik Ovası'nın en değerli yerinde kurulmuş İslahiye Ovası'nın en değerli yerinde bir ekonomi yuvası, tarım yuvası. Babalarımıza, dedelerimize bakıyorum. Türkiye'nin, Orta Doğu'nun en değerli yerlerinden gelmiş en değerli ailelerinin üyeleri İslahiye diye bir yer kuruyorlar. Bu insanlar buraya tarım merkezi yapıyorlar, kültür, eğlence merkezi yapıyorlar. Ve bu kadar zenginlik içinde çocuklarını okutuyorlar. Her biri büyük bürokratlar oluyor, büyük milletvekilleri oluyor, Türkiye'nin önemli profesörleri oluyor, Türkiye'nin önemli iş adamları oluyor. Fakat ne yazık ki son yirmi otuz yıldır izliyoruz Gaziantep'in de büyük şehir olmasıyla aralarındaki çekişmelerden dolayı Gaziantep bir anda İslahiye'yi iterek hiçbir ekonomiden, hiçbir kazanımdan, Gaziantep'in hiçbir e, elindeki kazanımdan yararlanmasını sağlamadan kenara itilmiş mülteci gibi ezilmiş bir topluluk yaratıyorlar. Ya arkadaş siz neredeydiniz bu kadar yıldır ya? Şimdi İslahiye'yi kaybetme korkusuyla bir anda İslahiyeli oldunuz, bir anda İslahiye'ye sahip çıkmaya başladınız. Bakın iki yıl önce bunu dile getirmiştim. Bizim Gaziantep'li arkadaşlarla, hatta Antakyalı arkadaşlarla, bazı Kilis'ten de arkadaşlarla biz dedik ki depremden sonra burayı il yapmamız lazım. Kimle birlikte? Nurdağı. Zaten Nurdağ diye bir yer yoktu eskiden. Burası Cebeli Bereket. Burası eskiden bir il, bir vilayet ya. Burası değerli insanların, değerli toprağın, değerli üretimin olduğu bir bölge.
Bizim dedelerimiz çok değerli insanlardan oluşuyor ya. O bölge isimlere bir bakın ya, şu e, İslahiye'deki ilçelerin isimlerine bir bakın. Haltanlısı, Ağalar Obası, bilmem nesi. Ya bu insanlar bu ilçeleri, bu isimleri boşuna vermediler. Şimdi bu insanlar bu kadar çocuk yetiştirdi. Bu kadar tarıma, bu kadar ülke gelişimine e, katkı sağladı. Fakat son yirmi otuz yıldır ite, itildiler. Kimler tarafından? Gaziantep tarafından itildiler. Şimdi Osman Bey, Osmaniye Belediyesi çok akıllı bir hareketle dedi ki ulan benim büyükşehir olmam lazım. M H P'nin de Sayın Bahçeli'nin de buralı olmasından dolayı elde bir fırsat var. Nasıl büyükşehir olabiliriz? Ancak dağın öteki yarısını eskisi gibi alarak büyükşehir olabiliriz. Çok akıllı bir siyasi hareket. Büyük bir hamle. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Fakat iki yıl önce ben bunu dile getirmiştim. Bazı bürokratlarla görüştüm. Bazı arkadaşlarla görüştüm. Dedim ki burayı il yapalım. Bizim Osmaniye'ye bağlanmamız, Osmaniye arka, Osmaniyeli arkadaşlar aşırı milliyetçi. Bizim bölge çok uluslu bir bölge. Çok ırklı, çok uluslu, çok e, kültürel olarak farklı bir coğrafya. Muhteşem bir bölge. Rengarenk bir bölge. Burayı görmeniz lazım. Şimdi e, burada Osmaniye ile birleşme siyasi olarak çok akıllı ama Osmaniye'ye yarayabilecek bir iş. Bize yarar mı? Görmemiz lazım. Düşünmemiz lazım. Hemen bir anda karşı ya da hemen bir anda kabul etmek değil. Analiz etmemiz lazım. Siyasi açıdan, ekonomik açıdan, ileride bize ne getireceği açısından. Şimdi bakın burayı ben iki yıl önce arkadaşlara söylemiştim. Burayı il yapalım. Nurdağ, İslahiye, Kırıkhan böyle denize kadar gidelim. Sonra baktık ki bizim il olmamız çok çok zor görünüyor. Niye zor görünüyor? Bizim İslahiye'nin içinde herkes bölünmüş durumda. Bir kısım Gaziantep'in uşağı, Gaziantep'ten deli paralar yiyorlar. Gaziantep'in büyük ekmeğini yiyorlar. Fakat İslahiye halkını itmiş durumdalar. İslahiye'de yaşayan halk neredeyse bir elli altmış bin insan yaşıyor. Bir altmış bin de dışarıda yaşıyor. Dışarıda yaşayanlar Türkiye'nin en önde insanları, en üst düzey bürokratları, en üst düzey eğitimli, maddi olarak çok iyi insanları. Fakat içeride kalmış insanlar, içeride bir kısım Gaziantep'ten nemalanan, hiçbir işe yaramayan, devlete de zararlı bazı kesimler tarafından itilmiş durumda. Eğitimden mahrum bırakılmış, kültürden mahrum bırakılmış, sanattan mahrum bırakılmış, sevgiden mahrum bırakılmış, insanlar mülteci gibi itilmiş. Ekonomisi çökertilmiş, tek bir ekonomisi var ya, tek zavallı insanların tek bir ekonomisi var. Zavallılar tarım büyüsün diye uğraşıyor, mücadele veriyor. İnsanların gırtlağına yapışmışlar. Tarım ölsün, bize muhtaç kalsınlar, Arada bir böyle biraz para verelim, işkurla alalım, bize bağlı kalsınlar, muhtaç kalsınlar, ağzını açanın kafasına vuralım, işinden edelim, siyasi baskı yaratalım. Birkaç tane zibidi serseri vardı. Devamlı halklar arasında zamanının FETÖ'cü terbiyesiz pisliği. Bunlar sayesinde ne diyor? İnsanları böldüler. Sen Kürtsün, sen Türksün, sen bilmem ne Müslümanısın, sen herkesi birbirine vurdurdu bu pislik FETÖ'nün birkaç tane pisliği. Şimdi Allah'tan AK Parti Sayın Cumhurbaşkanı sayesinde bu pislikleri dışladı. Halk da biraz akıllandı. Fakat ne yazık ki biz kendi kendimize büyüyemiyoruz. Çünkü halk e, mazlum hale getirildi. Bir elli yıl önceki muhteşem İslahiye şu an İslahiye'de insan kalmadığı için ve maalesef kalanların da şu an yaşadığı ekonomik sorunlar, şu an yaşadıkları kültürel, sosyolojik e, bölünmüşlüğün yaşadığı sorunlardan dolayı maalesef kımıldayamıyorlar. Bu insanların yeni bir ivmelenme ihtiyaçları var. Kilis'le birlikte birleşip bu Kilis'i büyük şehir yapmayla müthiş bir potansiyel sağlanabilir. Osmaniye'nin bizimle birlikte büyük şehir olmasının e, kafalarına söyleyen bunu bir anlatabilirsek, yani sen bizim sayemizde büyük şehir oluyorsun. Gelen kaynak bize de aktarılmalı. Sadece Osmaniye değil, bilgisini doğru kullanabilirsek, doğru anlatabilirsek, M H P'ye doğru anlatabilirsek, bu insanların birbirinden farklı düşüncede, ama tabii ki hepimiz burada Türkiye'nin vatandaşıyız ve ülkemizi, bölgemizi, Amanos'u, ya bu kadar değerli bir bölge Amanos ya. Bu kadar değerli bir Amik Ovası'ndayız. Amanos Dağları'nın muhteşem bir bölgesindeyiz. Burası el ele verilerek uçurulacak bir bölge. Ama o kadar itildi ki bu insanlar, ya ne kadar kötü bir halde yönetiliyor şu İslahiye. Ne kadar Gaziantep tarafından dışlanmış. Bunu iyi görmemiz lazım ya. Bakın Hatay'la birleşildiği zaman Hatay büyük şehir olduğu için bize bir fayda sağlamayacak. Ama büyük şehir olmayan bir ili büyük şehir yapma bizim sayemizde olduğunu iyi anlatabilirsek, başta iyi anlaşmalar yapabilirsek, gelen kaynağın şu kadarı İslahiye'ye çekilecek, Nurdağı'na çekilecek, Hassa'ya, yani bizim Amanos'un bu tarafına çekileceği iyi anlatabilirsek, bizim bölge size yemin ediyorum iki yılda tarımdan, kültürden, arkeolojiden, agro tarımdan, agro e, turizmden size yemin ediyorum insanlar tek tek o bölgede yaşayan yüz elli bin insan Hassa ile birlikte, Nurdağ ile birlikte her biri milyoner olur. Her biri Türkiye aşığı olur. Her biri bu, bu bölgede neler olabiliyormuş şeklinde şekil değiştirir ya. Yanlış insanlardan kurtulmamız lazım. Bölgedeki sahtekarlıklardan, birilerinin eline elinde bakıp halkı böyle yerin dibine sokanlardan ayırmamız gerekiyor.
Gaziantep'li vekiller şimdi akıllarına gelmiş İslahiye diye bir ilçeleri var. İslahiye'de insanlar yaşıyor, şimdi akıllarına gelmiş. Şimdi bugün çıksan diyecekler ki sana biz bunu yaptık, şunu yaptık, Gaziantep Belediyesi olarak bunu yaptık. Arkadaş daha ortada Gaziantep yokken İslahiye'de kültür yuvasıydı ya. Sanat yuvasıydı, bilim yuvasıydı. Bu kadar bürokrat, bu kadar bilim insanı, bu kadar milletvekili, bu kadar ekonomi. İslahiye ne biçim babalarımız var bizim ya. Ne biçim dedelerimiz var. Daha Gaziantep'te okul yokken bizim bölgelerimiz zenginlik içinde yaşıyordu ya. Bizim insanımız dünya görmüş, her gün sanatçı getiriyordu. Elindeki parayla, elindeki tarımla, elindeki böyle çok farklı kültürleri birleştirmeyle. Gözümüzü açalım. Siyasi partilere şunu söylememiz lazım. Bizi kullanacak mısınız arkadaşlar? Büyükşehir mi olmak istiyorsunuz? Bize ne vereceksin? Bizi de geliştirmen gerekiyor. İslahiye, Nurdağı'nı, hassa bunda bu insanlar görmüyor musunuz? Türkiye'nin çok gerisinde kaldı bu bölgeler. Neden gerisinde kaldı? İki tane büyük şehrin itilmiş ilçeleri buralar. Hele Gaziantep ya, Türkiye'nin bu kadar ilerisinde bir il, bu kadar gelişmiş, her şeyden faydalanan, Türkiye'nin her türlü ekonomisinden, Türkiye'nin her türlü siyasetinden faydalanan bir il. Ya İslahiye sanırsın ki İran'ın bir ilçesi arkadaş ya. Suriye'nin sanki böyle itilmiş bir ilçesi. Biraz utanın ya. Bugün aklınıza İslahiye gelmişse utanmanız lazım arkadaş. Aylardır, yıllardır konuşuyoruz. Burayı il yapmamız lazım dedik. Amanos'un böyle bir tarafını. Cebeli berekettir burası dedik. Bereketimizi elimizden aldınız ya. İslahiye'yi kullandınız. İslahiye'yi tarımını yok etmek için uğraştınız. İslahiye'nin FETÖ'nün pislikleriyle her gün bir sanatçı getiren dedelerimiz, her gün bir birlikte yeşeren, birlikte bayram kutlayan, birlikte Fransızlara savaşan, ona buna savaşan dedelerimizi pislikler böldüler. Bu insanlar aklı selim bir şekilde biz bu yeni nesil olarak halkımıza neler kazandırılacağını, neler olabileceğini diğer partilerde eğer biz de büyükşehir olmak istiyorsa ya da Gaziantep bize gerçekten sahip çıkmak istiyorsa oturacak anlatacak arkadaş. Bundan sonra İslahiye e, Gaziantep'in itilmiş yavru, böyle yalandan bunu yaptık şunu yaptık değil. Somut elli bin insan yaşıyor ya. elli bin çok da değil arkadaşım ya. Bu insanları bir iki yılda böyle şahlandırabileceğiniz argümanları var. Bunları net net anlatacaksınız arkadaş. Biz de geleceğiz partilere. Biz de birlikte büyükşehir olmak istiyor musunuz? O zaman şunlar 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 yapılmalı. Anlatacağız.
Böyle Gaziantep'in eteğinde halkı böyle iterek, halkı kendinize muhtaç ederek, halkı böyle kullanarak, böyle halkı ben sana iş verdim, ben sana üç kuruş ekmek verdim, benim ağzıma benim elime bakacaksın zihniyetiyle, böyle FETÖ pislikleriyle, böyle insanları bölerek, böyle insanları devlete düşman yaparak, böyle insanları ülkesinden küs, küstürerek ondan sonra ben buranın milletvekiliyim, ben buranın belediye başkanıyım, ben buranın bilmem bilir... Ya arkadaşım, halkın gelişime ihtiyacı var. Halkın ekonomik, halkın kültürel, halkın sosyolojik, halkın bilimsel gelişime ihtiyacı var. Halkın elinden tutulmaya ihtiyacı var. Halkın böyle doğru yolda koşturulmaya ihtiyacı var. Halkın bölgedeki tarım arazilerinin üstüne yalandan kendinize peşkeş çektiğiniz sanayilerle tarım arazi nehirlerini, doğasını katletmeyle yok edilmeye ihtiyacı yok. Halkın gerçekten İslahiye'nin değerlerine sahip çıkacak, İslahiye'nin kaynaklarını doğru kullanacak, İslahiye'yi şahlandıracak insanlara, doğru belediyeciliğe, doğru insanlarla birlikte büyükşehir olup daha buranın bilim yuvası, kültür yuvası, sanayi yuvası, tarım yuvası, doğa yuvası olmaya ihtiyacı var. Buranın, bu bölge yüz yıldır Türkiye'nin çok ilerisindeydi. otuz yıldır yok edildi. Birileri sayesinde kendini orada bir şey zanneden insanlar, FETÖ'nün pislik kırıntıları, kendini aklamış zibidiler. Ya bazen ağzım bozuluyor, kendimi zor tutuyorum. Bu insanlardan kurtaracak devlet bunları. M H P ise eğer Osmaniye Belediyesi'ne bağlanmak istiyorsa Sayın Devlet Bahçeli ile anlatacağız. Bizim ihtiyaçlarımız nelerdir? Neye ihtiyaçlarımız var? Bu insanların e, çok mazlum duruma gel- geldi bu insanlar ya. Çok karakterli dedelerimiz var. Muhteşem babalarımız var. Bu bölgeyi kurtardı ya bizim dedelerimiz. Bizim babalarımız buradaki insanları sürükledi. Eğitim için sürükledi. Bilim için sürükledi. Bu insanları geliştirdi. Şimdi yirmi yılda, otuz yılda yok edildi ya. İnsan utanır. Ben burada Gaziantep'li insanların çıkıp şimdi İslahiye Nurdağ gibi bir yer varmış demesine utanır insan. Neredeydiniz yıllardır siz ya? Arkadaşlar aklı selim bir şekilde planlarımızı yapmamız lazım. Belediyelere anlatmamız gerekiyor. E, partilere anlatmamız gerekiyor. Madem Osmaniye burada büyükşehir yapmak istiyor kendini, bizim sayemizde biz de neler istiyoruz bunu anlatmalıyız. Burada Kilis de devreye girebilir. Kilis büyük, bizde çok daha yakın insanlar. Büyük veya biz Nurdağ, bizim İslahiye, e, Kırıkhan, denize kadar kendi başımıza da il olup çok büyük potansiyelimiz var. Bunu bakanlıklarımıza, Cumhurbaşkanımıza anlatıp biz insanlar olarak bölgemizde yeşermek